Gençler merhabalar. TYT matematik ilk 10 soru denemelerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu denemeleri ilk defa izleyenler varsa kesinlikle öncekileri takip edin. Düzenli bir şekilde ilk 10 soruyu fullemeye alışın arkadaşlar. Burada sizlere pratik yöntemlerle hem problemlerin denemelerini hem ilk 10 soru denemelerini hem de ayt ilk 10 soru denemelerine başladım. Bu yüzden hiçbirini kaçırmayın. Oynatma listelerinde görebilirsiniz. WhatsApp grubumuza katılın arkadaşlar. Orada birçok içerik paylaşacağız. AYT başlayınca oradaki farkı göreceksiniz. Birçok PDF, pratik ve denemeler WhatsApp grubunda olacak. Her videonun altında linki var. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Oğuz öğretmen derste öğrencilerine ne demiş? A çarpı B elemandır rasyonel sayı ise arkadaşlar A çarpı B rasyonel olacak diyor. Peki rasyonel ne arkadaşlar? Bakın kesirli sayılar, tam sayılar, bunların hepsi ondalıklı sayıların hepsi rasyonel sayıdır arkadaşlar. Bunlar aklınıza gelecek. Peki rasyonel olmayanlar hangisi? İrrasyonel. İ olumsuzluk eki, yani irasyonel demek rasyonel olmayan anlamında. Bunlar da arkadaşlar kök 2, kök 3, pi gibi sayılardır. Şimdi ne demiş? A ve B çarpımı rasyonelse öğretmen diyor ki <clears throat> A da rasyonel olmalı, B de rasyonel olmalıdır diyor ve bunu tartışın diyor. Öğrencilerden Serkan ne diyor? Bu önerme yanlıştır diyor hocam diyor. Evet, buna göre hangi seçeneği söylerse önermenin yanlış olduğunu söyler. Arkadaşlar ne dedik? Bakın mesela A ve B'yi rasyonel seçtiğiniz zaman çarpımlarının rasyonel olması gerektiğini söylüyor. Burada dikkat edeceğiniz husus arkadaşlar köklü sayılar. Bakın mesela kök 2 çarpı kök 2 2 yapar. Bakın 2 rasyoneldir. Ama kök 2 rasyonel değil, kök 2 rasyonel değil. Yani sonucun rasyonel olması için çarpımlardan gelen her birinin rasyonel olmasına gerek yoktur diyor. Yani köklü sayılar aynısı birbiriyle çarpılınca arkadaşlar kareköklü sayılarda sonucu ne yapıyorsunuz? Rasyonel yapıyorsunuz. Kendileri rasyonel olmamasına rağmen hemen gözüm kök 2'lere gidiyor arkadaşlar. Bakın kök 2 ile kök 2 bölü 3'ü çarparsanız kök 2 ile kök 2 2 yapar. Burası bölü 3. 2 bölü 3 ne oldu? Rasyonel ama arkadaşlar bunlar rasyonel değildir. Dolayısıyla bu önermeyi C seçeneği yanlışlar arkadaşlar.
Evet, ikinci sorumuza bakalım. <clears throat> Çözüm yöntemlerime dikkat edin. Mümkün olduğunca her zaman tersten geliyorum %90. Dikkat edin arkadaşlar. Ayça 56'dan başlayarak ileriye doğru altışar altışar sayıp iki basamaklı bir AB doğal sayısına ulaştıktan sonra ulaştığı bu sayıdan geriye doğru beşer beşer sayarak 15'e ulaşıyor. AB nedir? Şimdi arkadaşlar gözümüzde bir canlandıralım. 56'dan altışar altışar yukarı doğru sayıyoruz. Atıyorum 62 dedi. Gitti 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 gitti. AB dedi arkadaşlar. Ve bu defa ne yaptı? Tersten geldi. Yani beşer beşer indi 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 15'e indi. Şimdi arkadaşlar kamerayı geri sarın. Yani ben 15'ten beşer beşer çıkarsam AB'ye ulaşacağım. 15'e 5'in katlarını 5'leri hep eklersek 5'in katı gelecek. Dolayısıyla en son ulaştığımız AB sayısı 5'in katıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 6'nın 56'ya 6'lar ekleyerek 5'in katına ulaşmamız lazım. Bu da arkadaşlar 62, 68, 74 ve 80 bu işi bitirir. Çünkü 6'şar 6'şar çıktığınız zaman 80'e 5'er 5'er indiğinizde 15'e iniyorsunuz. Bakın 80 dediğiniz 8 artı 0 AB değeri, bu yüzden toplamları C olacaktır. Yani toplam 8'dir arkadaşlar. Evet. Şekilde bilyelerden oluşan örüntü tamamlandığında 120 tane mavi bilye bulunacağına göre kaç tane kırmızı bilye olur? Şimdi arkadaşlar şekle gelin birlikte bir dikkat edelim. Birinci satırda bakın sadece kırmızı bir bilye var. Yani maviler nereden başlıyor? Şuradan başlıyor. Bakın burayı birinci satır kabul edelim. Bu birinci satırda bir tane mavi var. Şuraya geliyorum. İkinci satır bakın iki tane mavi var. Geliyorum üçüncü satırda 3 tane mavi var. Yani satır sayısı ne olursa o kadar mavi top geliyor. O yüzden n'inci satır diyelim. Mavinin olduğu n tane satırda n tane mavi vardır arkadaşlar. Bu yüzden mavileri bakın topladığımız zaman 1, 2, 3, 1'den n'e kadar sayıların toplamı mavilerin sayısını verir n'inci satırda. Yani 1 artı 2 artı n'e kadar sayıların toplamı arkadaşlar, bunlar mavi sayıların toplamı tabii ki mavi topların sayısı yani 120 oluyor. Birden n'e kadar sayıların toplamı nedir ardışık sayılarda? Son terim bir fazlası bölü 2 bize 120'yi verecek. 2'yi karşıya attığımızda arkadaşlar burası 240 olacak.
İki tane ardışık sayı düşüneceksiniz. N ve n artı 1'in arkadaşlar çarpımı <clears throat> 240 olacak. O zaman bunların biri 15, biri de 16'dır. Bu yüzden n'in 15 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar kırmızıların olduğu satır sayısı maviler 16, 15 satırsa kırmızılar 16 satırdır. Çünkü şu en üst tepede bir tane de kırmızı var dikkat ederseniz. Yani mavilerin satır sayısı 15, kırmızıların ise 16 satırı var arkadaşlar. En üstte dikkat edin bir tane kırmızı, daha sonra 2 kırmızı, dikkat edin 3 kırmızı, 4 kırmızı, böyle 16 satırda en son 16. satırda da 16 tane kırmızı olacak ve bize bunların toplamı isteniyor. Son terim 1 fazlası bölü 2, sadeleştirdik 8, 8 kere 7 56, 8 kere 1 8, 5 de elde 13 oldu. Cevap C seçeneğidir. Evet. En kenarlı bir düzgün çokgende, çokgen içerisine arkadaşlar bir A sayısı yazıldığı zaman şöyle açın diyor. Bakın öncelikle bunun bir analizini yapalım birlikte gençler. Bakın birden başla, 1'e n ekle, yani kenar sayısı kadar artış yap ve içerideki sayıya ulaş en son terim olarak. Bakın 19 örneğine bakalım. Birden başladı. 6 kenar olduğu için 6'şar 6'şar arttı arkadaşlar. Bakın 7 oldu. 6 daha arttık 13 oldu. 6 daha arttık 19 oldu. Ve en son içerideki sayıya ulaştık. Buna göre şu işlemin sonucu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şurayı yapıyorum. Bakın birden başlıyorum. Kenar sayısı kare olduğu için 4. 4 4 arttırıyorum. Yani 5, 9, git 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 git. Nereye git? İçerideki sayıya ulaş. 73'e ulaştım. Eksi. Buraya geliyorum. Birden başladım. Üçgen olduğu için 3 kenar. Yani üçer üçer arttırıyorum. 4, 7, git git git. Nereye git? 55'e kadar git. Şimdi arkadaşlar bu ardışık sayıların toplamını yazacağız. Her zaman şöyle yazın. Ortanca terim çarpı terim sayısı size arkadaşlar her zaman ardışık sayıların toplamını verir. Bir daha diyorum. Ortanca terim çarpı terim sayısı. Şimdi şuradan öncelikle ortanca terimi nasıl buluyoruz? Son terimle ilk terimi toplayıp 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 73'e 1 ekledik. 74 2'ye böldüm arkadaşlar. 37. Terim sayısını yazacağız. Terim sayısını nasıl yazıyorum? Bakın son terimden ilk terimi çıkartıp farka bölüp 1 ekliyorum. 73'ten 1 çıkarttım 72. Fark 4 4 artmıştı arkadaşlar. 4'e böldüm 18, 1 ekledim 19. Burayı bitirdik. Şimdi gelelim buraya.
55, bir de burada 56 bölü 2 28 ortanca terimdir. Şimdi terim sayısını yazacağız. Ne demiştim? Son terimden ilk terimi çıkar. Buradaki fark üçer üçer artıyordu. 3'e böl 1 ekle. Bakın 54 bölü 3 18, bir de burada 19 yaptı. Şimdi burayı 19 parantezine alırsak arkadaşlar bakın 19'lar ortadan kalkar. 37 eksi 28 kalır. Bu da 9 yapar. 19'u 10 ile çarpsaydık 190 yapacaktı. Bir tane eksik almışız. Demek ki 171 bizim için cevap olacaktır. Gençler, evet 5. sorumuzla birlikteyiz. Arkadaşlar bu gerçek bir derece sorusu. Yani ilk 1000 diyebilirim ben bu soruya. Çok rahat diyebilirim. Bu soruyu özellikle aldım. Evet, işlem yapacağımız bizi uğraştıracak ama bunu en kısa şekilde nasıl yaparız? Bunları birlikte görmeye çalışalım. Denemede bir tane üst düzey soru koydum. Şimdi arkadaşlar AB iki basamaklı bir doğal sayıymış. Kutu içerisinde AB'yi şöyle açmış. AB eksi A çarpı B diye açılmış. Buna göre 10'dan 99'a kadar bu ifadenin toplamını bizden istiyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu çözümlemeyi biraz düzeltirsek iki basamaklı AB sayısını biz 10A artı B diye yazabiliriz. Eksi A çarpı B. Şurayı B parantezine alırsanız bakın hep 10A'nın sabit gelmesini istiyorum. B parantezine alırsak da burası 1 eksi A yapacaktır. Bu ifadeyi arkadaşlar şimdi değerleri vererek güzel bir şekilde düzenleyeceğiz. Şöyle şurada sağ tarafta yapacağım. Öncelikle arkadaşlar 10'dan bakın 10'dan 19'a kadar bu yani kutu içerisinde 10, 11, 12, 19'a kadar bu durumda A 1'dir arkadaşlar. B ise 0'dan başlar 9'a kadar değerler alır. Yani kutu içerisindeki 10 sayısını bir analiz edelim. Bakın bunu nasıl açarsınız? İşte bakın burada gösterdik 10 tane A. A 1 olduğu için burası 10 yapacaktır. Aynı şekilde dikkat ederseniz A'ya 1 yazarsanız arkadaşlar şurada burası 0'a gider. B çarpı 1 eksi A. Yani kutu içerisindeki 10 dediğimiz sayı 10'dur arkadaşlar. 11'e geldiğimizde bakın yine A1 olduğu için burası 10'dur. Ama 1 eksi A burası hep 0'a gidiyor. Yani 10'dan 19'a kadar arkadaşlar sürekli 10, 10, 10, 10 gelir arkadaşlar. Kaç tane 10 gelir? 10 tane terim var burada. 10 tane 10 gelir. Yani burası aslında 100 yapar. Peki bunun anlamı ne? Bakın bunu göstermek istiyorum. Aslında burada 10 tane 10 artı, dikkat ederseniz arkadaşlar 0 çarpı burası 1 eksi a'nın değeridir. B de 0'dan değerler aldı 9'a kadar. Hep 0 geldi. Çünkü 1 eksi a değeri 0 olduğu için B'ye ne yazarsanız yazın oradan 0 gelir. Şimdi arkadaşlar bunu gelin bakın şurada 20 ile 29'a kadar olanlar için de gösterelim. Bakın <clears throat> 10 tane A. Burada arkadaşlar A 2. Yani 10 tane A'dan dikkat ederseniz bakın 20'nin değeri ne yapar? Burası 10 çarpı 2 artı, dikkat ederseniz B çarpı 1 eksi A diyoruz. Arkadaşlar A buradan 2 olursa 1 eksi 2 eksi 1 yapar. Yani aslında burada eksi B gibi bir sayı gelir. Yani bu kutu içerisindeki 20'yi yapıyorum sadece. Şimdi burada B 0 arkadaşlar. Siz B'ye 0 verirseniz bakın burası 0'a gider ya da 10 çarpı 2 eksi B'ye 1 verirseniz bakın buradan 1 çıkartacaksınız. 10 çarpı 2 B'ye 2 verip 2 çıkartacaksınız. Aslında olay şu şekilde cereyan ediyor diyebiliriz. Dikkat ederseniz her kutudan arkadaşlar 20 geliyor. Peki kaç tane var 20'den 29'a kadar? 10 tane kutu var. Yani 10 çarpı 20 gelir. Eksi 1 eksi a dediğimiz değer arkadaşlar burada eksi 1'dir. Çarpı b yine 0'dan 9'a kadar değerler alıyor. Bunu arkadaşlar 30 için yaparsak 10 çarpı 30 olur. Eksi 1 eksi a'nın değeri 2 olur. B yine 0'dan 9'a kadar değerler alır. Yani 31, işte 30, 31, 32, 39'a kadar. Bu şekilde gidelim, gidelim, gidelim. Arkadaşlar en son A yerine 9 yazdığımızda burası 10 çarpı 90 olacak. 1 eksi A dediğimiz değer bakın A 9 olursa burası 8 olacak. B yine 0'dan 9'a kadar değerler alacak diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu toplamı güzel bir şekilde düzeltelim. Bakın 10 çarpı 10, 10 çarpı 20, 10 çarpı 30 bunları toplayacağım. 10 parantezini almak istiyorum şurada. Dikkat ederseniz 10 gelir, 20 gelir, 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 gelir de 90'a kadar gelir. Eksi bakın <clears throat> 0'dan 9'a kadar sayıların toplamını sırasıyla 0 ile çarpmışız. 1 ile bakın 0, 1, 2, 8'e kadar. Yani buraya x derseniz 0x, 1x, 2x, 3x, 8 tane x. Aslında 1'den 8'e kadar 8 çarpı 9 bölü 2 tane x var. X ne? 0'dan 9'a kadar b'lerin toplamı. Bunu da arkadaşlar 9 çarpı 10 bölü 2 diye yazabiliriz. Şimdi burayı 10 parantezine almak istiyorum arkadaşlar.
Burayı 10 parantezine alırsanız 1'den 9'a kadar sayılar gelir. 10 kere 10 100 yapar. 100 çarpı 1'den 9'a kadar sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2'den 45 yapar arkadaşlar. Burası 8 çarpı 9 bölü 2 36'dır. Yine burası 45 yaptı. Şimdi 45 parantezine aldım. 100 eksi 36'dan burası 45 çarpı 64 yaptı arkadaşlar. Bu çarpıma şimdi bakalım doğru mu yaptık? 45 ile 64'ü çarpacağım. Bakın 4 kere 5 20, 4 kere 4 16, 18, 6 kere 5 30, 6 kere 4 24, 3 de elde 27, 0, 8, 8, 2, 2880 E seçeneği bizim için cevaptır arkadaşlar. Gelebilecek en üst düzey ardışık sayı sorusudur diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten eleyici, yani zaman alıcı aslında böyle sorular da işte böyle bir tane iki tane kıl soru gelir. Bunları da arkadaşlar göz ardı etmeyelim. İşlemden kaçmayalım. İşi mantığıyla oturtup arkadaşlar rahatlıkla yine zor soruları da çözebiliriz. İşlem hatası yapmadan olayı basite indirgemek bu soruda önemliydi. Evet, denememizin eleyici sorusu buydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine eleyici güzel bir soru. Yani bu soru da eleyici bir soru. Ama püf noktasını yakalarsanız 30 saniye 20 saniye sürmez. Önce soruyu bir okuyalım. Bir miktar topun her biri üzerine birer tane iki basamaklı sayı yazılarak bir torbaya atılıyor. Ali, Burak ve Can isimli 3 arkadaş torbadan birer tane top çekiyorlar. Herkes kendi çektiği topun numarasına bakıyor. Diğerlerinin çektiği topun numarasına bakmıyor ve aralarında şöyle bir konuşma geçiyor. Şimdi arkadaşlar Ali diyor ki benim çektiğim topun üzerinde yazan sayının 3 tane pozitif tam böleni var. Burak diyor ki o halde ben Ali'nin çektiği topun numarasını direkt buldum diyor. Can da diyor ki benim çektiğim topun üzerindeki sayı sizlerinkinin toplamıdır diyor. Bakın arkadaşlar çok güzel bir soru, çok ince bir soru. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Bir asal sayı düşünelim arkadaşlar. Bu bir asal sayı sorusu. Bak hiç kendini belli etmiyor. Bir asal sayı mesela 7 olsun. Bakın bunun iki tane pozitif böleni vardır. 7 çarpı 1'dir. Hangisini alırsanız alın. 5. 5 çarpı 1'dir. Şimdi arkadaşlar asal sayıların kareleri 5'in karesi 25. 3 tane pozitif böleni olan sayılardır. Yani 1, 5, 25. Mesela 49'u alalım.
1, 7, 49 gibi 3 tane pozitif böleni vardır. Şimdi arkadaşlar topları düşünün. Burada 3 tane top var diyelim. Ali bir tanesini çekti. Arkadaşlar 3 tane pozitif böleni var dedi. Demek ki Ali ya 25'i çekti ya da 49'u çekti arkadaşlar. Peki bu durumda Burak ne diyor? O halde diyor ben Ali'nin çektiği topun üzerindeki yazan sayıyı buldum. Şimdi 25 mi? 49 mu? Madem ki buldun demek ki diğerini sen çekmişsin kardeşim. Yani bu durumda Ali 25 çekmişse Burak da 49'u çekmiştir ki hemen diğerinin 25 olduğunu söyledi. Ya da Burak 25'i Ali 49'u çekmiştir. Önemli değil. Diyelim ki böyle olsun. Can ne diyor? Ben de sizlerin toplamı kadar olan numarayı çektim. Bunların toplamı da 74 oldu arkadaşlar. Üçünü toplarsak bu durumda 5, 9, 14, 4 de burada 18. Sonu 8 olan zaten sanırım 148 arkadaşlar. Cevap D seçeneğidir. Bir daha diyorum. Ali ya 25'i ya 49'u çekmiştir. Burak diğer asal sayının karesini çektiği için Ali'dekini de hemen bildi arkadaşlar. Ali 25'i çekmişse Burak hemen ne dedi? Ben 49'u çektiğime göre Ali'ninki 25'tir dedi. Ali'yi buldu. Demek ki matematiği de iyi arkadaşlar. Bu durumda Can'a da zaten toplamlar olan 74 kaldı diyoruz. Bu yüzden güzel, eleyici bir soru arkadaşlar. Bu tarz sorulara bu yüzden dikkat edin. Yani bu ince noktayı hemen not alın. Bir asal sayının biliyorsunuz iki pozitif böleni var ama karesinin 3 tane var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Soruyu zaten bu çözdürüyor. Evet arkadaşlar bu da biraz zor bir soru. Ama pratik bir yaklaşım yapmaya çalışacağız. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde aynı renk daireler aynı rakamı belirtiyor arkadaşlar. Buna göre iki tane boş kare yerine gelecek iki basamaklı sayının rakamları toplamı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şu birinci çarpma işleminde şundan faydalanabilirim. Bakın maviyi direkt aşağı indirmiş 5 olarak. O zaman hemen şu mavinin içine 5'i yazalım arkadaşlar. Şuraya 5'i yazdım. Şimdi başka ne diyebiliriz? Arkadaşlar şöyle bir şey görüyorum. Bakın bu çarpım ikinci çarpmada 68. 68 4'ün katıdır arkadaşlar. Bu yüzden hemen hemen aklıma şu iki basamaklı sayının şurasına 4 yazmak geliyor. Bakın diğer ayrıntılara bakmayacağım. Toplamları 3 olmuş, 8 olmuş. Yani ince ince yerlerden gitmeye çalışacağız her zaman bu sorularda.
Evet, buraya 4'ü arkadaşlar yazmış olduk. Dikkat ederseniz kırmızıyı direkt olarak 8 olarak indirmiş. Burası 8. Demek ki burası 2 olursa diyorum. 4 kere 2 8 yapar. Doğru. 4 kere 5 20 yapar. Arkadaşlar elde var 2 deriz. Bakın şu üstteki şu çarpımı yazmaya çalışacağız. Şurayla 4'ü çarpıp buraya yazıyorduk. 4 kere 2 8 dedik, yazdım. Şimdi şuraya odaklanalım. İkinci çarpma işlemine. Bakın 4 kere 5 20. 20'nin sıfırı. Buraya sıfırı koydum siyah yerine. Elde var 2 dedim. Arkadaşlar bundan sonra ne yapacağız? Sarı yerine değerler vererek şu sarıyı direkt olarak elde etmeye çalışacağız. Bakın 4 ile 3 basamaklı bir sayıyı çarparsak 4 basamaklı olmuşsa demek ki şu sarı dediğimiz arkadaşlar 3 basamaklı sayı en az 3 olmalıdır ki 4 basamaklı olsun. Yani sarıya 3 yazalım. <clears throat> Bu durumda 4 kere 3 ne yapar? 12. 2 de elde 14 deriz. Bakın 3'e 4 oldu. Demek ki sarı 3 değil arkadaşlar. Peki 5 dersek ne olur? 4 kere 5 20. 2 de elde 22. Bakın sarı 5, sarı 2 olmadı. Şimdi 6 yazalım şuraya. 6 yazarsak 4 kere 6 24. 2 de elde 26. Şak diye oturdu yerine arkadaşlar. Evet, 652 olmuş oldu burası. Şimdi ben şunu biliyorum. 22.168'i bakın 652 ile 2 basamaklı bir sayıyı çarpmışız. 22.168 yapmış arkadaşlar. Acaba bu buna bölünür mü? Şimdi bunun üzerinde bir durmaya çalışalım. 22.168'i 652 arkadaşlar bölmek istiyorum. 3 kere var. 3 kere 2 6, 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1, 3 kere 6 18, 1 de elde 19. Bakın çıkarttım 0, 1'den 5 çıkmaz, 11'den 5 çıktı, 6 kaldı. Burası da 20, 260 geldi. Yani burası da 8 oldu. Arkadaşlar şuraya da 4 kere var dersek 4 kere 2 8, 4 kere 5 arkadaşlar 20, 20'nin 0'ı, 4 kere 6 24, 26 şak diye oturdu. Demek ki kutu içerisindeki sayımız 34'müş. 3 ile 4'ün toplamı da 7 yapar arkadaşlar. Cevap B seçeneğidir.
ABC rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayı arkadaşlar. Buna göre ABC'nin 6 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani ABC'yi bulmamız gerekiyor aslında burada. Çünkü direkt olarak sormuş. ABC'nin 9'a bölümünden kalan A. Şimdi arkadaşlar 9'a bölünebilmede ne yapıyorduk? Rakamlarını topluyorduk. Alalım. A artı bakın B artı C 9'un katından A fazlaymış. A'lar gider. Yani B artı C'nin 9'un katı olduğunu biliyorum. ABC'nin 5 ile bölümünden kalan B. Arkadaşlar bu durumda 5'e bölümünden kalan ya 0 olur ya 1 ya 2 ya 3 ya 4 olur. B 0, 1, 2, 3, 4 değerlerini alabilir. 4'e bölümünden kalan da A'ymış. Hemen arkadaşlar sütunumuzu yapıyoruz. İyi bakın. B artı C'nin 9'un katı olduğunu biliyorum. B'nin değerleri de belli. B 0 olursa C 9 olmalı. 1'e 8, 2'ye 7, 3'e 6, 4'e 5 dedim. B'ye 5 diyemem. 5'e bölümden kalan 0 olur bu defa. Arkadaşlar en fazla 4 diyebiliriz dedik. Şimdi burada arkadaşlar 4'e bölümünden kalanın A olduğunu, 5'e bölümünden kalanın ise B olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar 0'a 9'a bakarsanız 5'e bölerseniz kalan 4 yapar. Oysa B 0'mış, olmadı. 1'e 8 olursa 5'e bölsek kalan 3 olur. B'nin 3 olması lazım. Bakın B 1 olmadı. Kalanın B olduğunu söylüyor. 27'ye bakalım. 27'yi 5'e bölsek kalan 2 arkadaşlar. Gerçekten B 2'dir. Bu durumda bunu yakalamış olduk. Şimdi bunun 4'e bölümünden kalan da son iki basamak. Yani 27'nin 4'e bölümünden kalan 3 yapar. A da 3 olmuş oldu. Yani sayımız 327'dir. Bunun 6 ile bölümünden kalanı istiyor arkadaşlar. 300 zaten 6'ya bölünür. 27'ye bakacağız. 27'nin 6'ya bölümünden kalan 3'tür. Cevap D seçeneği yapacaktır. Evet arkadaşlar, burada yine pratiğimi bilen arkadaşlar bu soruyu 20 saniyede çözerler. Şimdi bir paraşütle atlama kursundaki eğitmen kursiyerlerine aşağıdaki açıklamayı yapıyor. Şimdi diyor ki yerden, gözünüzde bir canlandırmak istiyorum. Soru 20 saniyelik bir soru arkadaşlar. Bu mutlak değerler biliyorsunuz en çok gelen deneme sorusudur. Ve bu yüzden de bunu ben size pratiğini verdim. 20 saniyede çözersiniz. İyi bakın. Bilmeyenler ilk defa görecekler. Mutlaka iyi takip etsinler. Yerden 800 metre, yani şurası 0, şurası 800 arkadaşlar. Yükseklikteki bir uçaktan atlarken yere güvenli bir şekilde inebilmeniz için uçaktan atladıktan 400 ya da 500 metre sonra paraşütü açın. Şimdi 400 atladıktan sonra 400 metre sonra paraşütü açarsak arkadaşlar yüksekliğimiz 400 olmuş olur. 500 metre sonra açarsak arkadaşlar bu defa yüksekliğimiz 300 metre olmuş olur.
Şimdi bu bizim için güvenli bir aralık arkadaşlar. İşte diyor ki yere güvenli bir şekilde inebilmek için paraşütün açıldığı anda yerden yüksekliğinin, işte arkadaşlar yerden yüksekliğe, şuradan yüksekliğe bakacağız. 300 ya da 400 olacak. Bu yüzden güvenli yüksekliğimiz 400 ile 300 arasında. Pratiğimiz ne? Bakın topla 2'ye böl. 400, 300, 700 2'ye böldüm. 350. İşte mutlak değer içerisinde çıkartacağımız sayı toplamlarının yarısıdır. Her zaman şu çıkarttığımız sayının 400'e olan uzaklığını da 400'e olan uzaklığı arkadaşlar kaç yapar? 50 yapar. Bunu da buraya yazıyorsunuz. Yapıştırıp geçiyorsunuz. Cevap A seçeneğidir. Evet. Arkadaşlar şu soru eleyici bir soru. Yine bu soru eleyici bir soru. Bu soru bir derece sorusuydu. Gerçekten güzel ve kaliteli bir deneme oldu. Bakın 30 dakikada bitirdim. Oysa MEB'i ben 15 dakikada çözmüştüm. Yani dediğim gibi benim çözdüğüm denemelerin arkadaşlar kalitesiyle olsun, size öğrettiği bilgiler açısından olsun kesinlikle iyi takip etmeniz gereken, çok şey öğrenmeniz gereken denemeler olduğunu düşünüyorum. Sizler de yorumlarınızı, denemenin seviyesini alta yazın arkadaşlar. PDF'ini de açıklamaya bırakıyorum. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Daha sonraki matematik ilk 10 soru problem ve sayı ilk 10 işte arkadaşlar soru denemelerinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.